Şu anda Balıkesir doktorlarından Engin Uzgören'iz. Engin Uzgören yıllardan beri patolog, kanser araştırması ve şu anda da Kanser Derneği Başkanısınız değil mi? Buyurun siz dinliyoruz Engin Bey'i.
Balıkesir Kanserle Savaş Dernek Başkanı, aynı zamanda Verem ve Kanserle Savaş Vakfı'nda faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Dernek bu yılki tabii kanser, Nisan ayının ilk haftası kanser haftasıdır. Bu yıl bu kanser haftasında faaliyet olarak daha önce yıllarda yaptığımız erken tanım taramalarının dışında şimdi ise insan bedeninin ne kadar önemli olduğunu ve insanın hastalıklara karşı direncini oluşturan tercihlerin için ne kadar önemli olduğunu gördük. İnsan bedeni için tercihler olmazsa olmaz tercihler. Bu tercih olma riskimizi azaltıyoruz. Hem de hastalıklara karşı direncimizi arttırıyoruz. İnsan bedeninin onarma ve iyileşme gücünü korumak amacındayız. Bu nedenle de bu tercihlerde hiç dikkat etmediğimiz sanayinin bize öngördüğü ya da önyargı olarak sunduğu, ailemizde gördüğümüz, geleneklerimizde yaptığımız yanlışların ne olduğunu saptayıp bunları düzeltmek amaçlı bir farkındalık programı oluşturduk. Bu amaçla da bir yazı düzenledik. Bunu size de verdik o yazının daha ayrıntısını. Bununla ilgili çok güzel kitaplar ve kaynaklar var. Bu oldukça geniş bir konu ama çok önemli olduğunu her geçen gün göreceğiz. Bundan sonraki yıllarda biricik yemek tercihlerimiz, yürüyüş tercihlerimiz, yaşama ait tercihlerimizin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayacağız. Bu farkındalığı oluşturmak için de ayın 16 Nisan'da bir yemek düzenledik. Buraya da tüm hanımları bekliyoruz Balıkesir. Bu farkındalıkta kadının farkında olması, toplumun farkında olmasını sağlayacak.
Dernek veya vakıf olarak kaç yıldır bunların tarihçesini bir söyleyebilir misiniz?
Şimdi derneklerin kuruluşu 1923'te Verem Savaş Derneği kurulmuş. 1976'da Verem ve Kanserle Savaş Vakfı kurulmuş. 1984 sanıyorum, yanılabilirim tarih olarak.
Evet.
Veci Bey ihtilallerle derneklerin ballarında el konmasın diye Verem ve Kanserle Savaş Vakfı'nı kurmuş. Bal varlıklarımız Verem ve Kanserle Savaş Vakfı'nda. Bu üç kurum bir arada faaliyet gösterir. Başkanımız Tuğrul Çakınberk'tir.
Evet.
Ben Kanser Savaş Dernek Başkanı ve doğal olarak tüm kurumlarda görev alan aktif Veci Bey'in bize verdiği miras dolayısıyla o mirası taşımaya çalışıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. İlave edeceğiniz bir şey var mı?
Herkesin doğru tercihler yaparak daha direnç, bağışıklık sistemini doğru tutması ve bu dünyada daha sağlıklı ve nitelikli yaşamak için doğru tercihlerin önemli olduğunu öğrenmesini istiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Simit.
Ne söylüyorsun?
Hep böyle şekerli şeyler söylüyorlar, nişastalı şeyler.
Ben de onların hiçbirini sevmem biliyor musun?
Ben de severim ama o göbelek miydi?
<laughs>